Yemekler oldu. Ampul parladı. İyi ki de çekmişik. Allah müsaade etti bana o kadar yemekleri çekmeye. Şimdi ne yapıyorum? Kahve yapıyorum. Günde bir tane içiyordum. Bugün iki tane çıkardım Nescafe'yi. O da havanın güzelliği için. Hava gölge. Burada fazla şey yapmayalım. Çekimi dışarıda yaparız. Karanlık. Ama yemeklerim oldu. Eşim geldiği zaman takar ampulü. Şurada karıştıralım. Olacak ya. Tam yemekler bitti. Son çekimleri yaptım. Bitti. Ampul. Hadi bakalım. Ben de bir kahve dedim daha içeyim. Hava tam istediğim gibi. Yemekleri yaptım bol bol. İki gün yeter. Oh. Her gün her gün uğraşmayalım. Yarın da yensin. Hmm, kahve iyi geldi işte şimdi. Akşam kahvesi, Türk kahvesi de içebilirdim şu an. Ama karnım aç, kahvaltı etmedim. Türk kahvesi gitmez ama Nescafe iştahı kapatıyor. <laughs> İçtiğimiz gibi açlığımız gidiyor. Saat zaten beş buçuk altıya geliyor. Biraz sonra ikisi birden gelir hem eşim hem oğlum. Yersem şimdi onlarla o yiyemeyeceğim. Birlikte yemeğimizi yiyelim, akşam yemeğimizi. Bu saatleri çok seviyorum. Akşam saati. Herkes işinden evine gidiyor. Eşleri evde olanlar sıcacık yemeğe geliyor tabii. Çalışan eşleri olanlar, onlar işte zor kadınlara. Hem işte hem evde.
Tabii işi yardımcı olanlar, yemekten anlayanlar yapar yemeği. Ama benim maalesef bir yumurta dahi kıramaz eşim. Kesinlikle. Oğlum da öyle. Ben bir yere gideyim o gece yemeğimi bırakırım ya da dışarıdan yerler. Eskiden eşim yemeği bile ısıtmazdı. Dışarıdan söyler hiç. Şimdi yeni yeni o kadar öğrendi yani yemeği ısıtıp yemeği. Bu da neden oluyor? Alıştırmaktan oluyor. Rahmetli kayınvalidem onları alıştırmış. Bütün oğullarını, eşini. Kahvaltıya oturduğunuz zaman herkes mesela alır ekmeğini, yağsını süren yer. Orada öyle bir şey yok. İlk evlendim gittim. Ah, oturduk kahvaltıya. Rahmetli hep yağlıyorsa da ekmekleri yağlıyor, hazırlıyor, önlerine koyuyor. Çayını koyuyor, şekerini koyuyor. Herkes hazır bekliyor yani. Şaşırdım, dedim bu ne böyle acaba? Sonra eşime sordum. E biz de böyle dedi. Annem hazırlar. Ekmeklerini yağsını sürer. Üzerine işte bir şey poy serpecekse serper, hazırlar. Kızartırsa kızartır. Çaylarını, şekerini. Yani orada kahvaltı ederken aç kalınıyor gibi bir şeydi. Neden? Onların ekmeklerini yağ sür, çayını koy. E mecburen sen de o kurallara uyacaksın. Uymazsan olmaz. Öyle alışmışlar. Bir şey desen zor mu geldi derler. Öyle devam ettik biz de. Şimdi bizim aynen sistem devam ediyor ama yok artık eskisi gibi. Kendileri <laughs> ekmeklerini yağlıyor. Gene kıyamıyorum, ben arada yapıyorum o iş. Alıştık ya artık. Yani alışkanlıklar. Biz kendi annemin evinde öyle bir şey yok. Herkes alır ekmeğini, yağlar, yer. Bunlar erkek oldukları için herhalde kayınvalidem güvenmiyordu onlara. Ağızlarına besler gibi bir şeydi yani. Yağlayıp çayını koyar, şekerini koyar, öyle verirdi. Ben de onların yanında altı sene durdum. Hep aynı sistemle devam ettim. E, gene gezmeye gitti, kalmaya gitti. Gene devam aynı. E, şimdi bizimkiler de alışık öyle. Önlerine hazır koymaya ama oğlum pek beklemez. Oğlum alır yer. Eşim de alıştı artık. Yani kendisi alır ekmeğini. Yağsını sürer, ne sürecekse ekmeğine.
Hatta beni kaldırmazlar masadan. Hep ben kalkıyorum ya yemekler bittikçe. Kendileri de dur anneciğim, eşim de dur canım ben koyarım. Hani <laughs> bayağı bir hizaya mı getirdik artık, bana kıyamıyorlar mı? Hastayım, bir sürü rahatsızlığım var. Ondan mı öyle bilmiyorum yani. Olması gerekeni öğrendiler yani. Oğlum hiç beklemez zaten. Kalkar hemen karnı acıktı mı dolaptan çıkarır, koyar ne varsa. Yemek de ayırt etmez. Bir tek barbunyayı yemedi, ben de şaşırdım. Askerde tiskinmiş. Ondan yemedi işte bak. Yapmayacağım tek yemek barbunya. Geri kalan lahanadır. Çok sever lahana yemeğini. Yani kimisi yemez ya lahana yemeği, pırasa yemeği. Benim oğlum yer onları. Beğenmese de kalkar dolaptan koyar önüne yer. Yani evlatları da nasıl alıştırırsak öyle gidiyor. Anneler kıyamıyor işte. Bak Buğlem mesela kendisi alıp yiyor istediği zaman, çok güzel. Ama anneciği yine hala beslemeye savaşıyor Neşko. Buraya geldim de ben besliyorum. Neşko diyor anne bırak yesin kendisi. Kıyamıyorum gene, alıyorum bunu yudum yudum besliyorum ağzına. O yamacı beslerken, yedirirken. Şimdi benim konuşmalarda biraz tuhaf gelir. E biz Trakya şivesiyle besler deriz mesela. Öyle. Yediriyor da diyebiliriz ama o bana zor geliyor mesela. Besler diyorum, tamam. Gelmişik kaç yaşına, bu yaştan sonra nasıl geldiysek öyle gideceğiz. Kahve süper geldi yalnız. Yemek faslı da bitti ya, akşam yemekleri oldu ya, çok rahatım şimdi. Gelen yesin giden yesin benim meşhur lafım o. Pişir yemeğini, ne yapacaksan kısmetinde de kimin varsa buyursun gelsin.
İşte ben şeyi yapamıyorum. Hani kimisi kalkıyor sabahtan yemeğini koyuyor, sonra temizlik yaparsa yapıyor. Ben ilk temizliği yapıyorum. Akşamüstü yemeğimi yapıyorum. Orada biraz hatalıyım. Burada temizlik takıntım var ya biraz da ev temizlensin, silinsin, süpürülsün, yemeği sonra kalsa da olur, sonra yapıyorum. Aslında yemeğe koysam üç liraya maydanoz diyordum ben. Ha beş. beş. Ben dedim beşe aldım maydanoz pazardan. Ben burada kapatıyorum artık. Camlarımı da kapatıyorum. Yeterince akşama kadar havalandı evim. Kombiyi de açıyorum. Bizimkiler gelene kadar evin içi ısınsın. Ne diyoruz? Her zamanki gibi yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Oldu zaten işte. <laughs> Sonunda kaldı bir iki damla.